Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, bugün günlerden fasulye günü, fasulye kıyma günü, doğrama günü, dilme dili günü.
No.
Biz dilme deriz değil mi buna?
Bu sipariş.
Ben olsam giderim.
Sipariş üzerinde. Hı.
Sen gideyim mi?
Birisini yapıyoruz.
Bir, bir
Enişteler de
Zeynep de
müşterimize, bir tanıdığımız
dedenler.
aklıma burada annesi Zeynep falan annesi İstanbul'da üç aydır çocuk annesinden ayrı kafamı
eş, aile dostumuza bir.
Hangi Zeynep?
Zeynep kimdi?
Ahmet'in
Ayşe Cennet oldu.
Ayşe.
eşi.
Anne hangi şeyin kızıydı?
He?
E bunları çektiniz mi ya?
Bunları çekiyoruz.
Meşhur filan taze değil.
Tazedir belki de ya, alışmıştır bunu.
Uçuyorum bakın. Oo.
İşli ya, bıçak kesmez bazısını.
Acaba gitsem.
Bu kaç kiloymuş?
Zeynep mi
Anne.
Bitti bitti ora.
kızın adı?
Orayı bitirdim ben.
Zeynep mi kızın?
Hmm.
Çuval kaç
Anne sence gideyim mi?
Orayı bitirdim. Bura kalan, burası on, on
kiloymuş enişte?
Anne sence gideyim mi?
buçuk kiloydu.
Git.
Burası toplam.
Çuval
On
Ama Zeynep
kaç
buçuk.
giderse?
kiloymuş?
He?
Çuval kaç kiloymuş?
Çuval on buçuk kiloydu da çuval gelse gelse ne gelecek?
Anne.
iki yüz gram gelir, üç yüz gram gelir, beş yüz gram gelsin, hadi yarım kilo gelsin.
Anne.
Ya Allah aşkına. Ben size kaplaya derim.
Öyle mi?
On buçuk kiloydu. Biraz işli çıktı.
Anne.
Bir kiloya yakın falan.
Hı hı.
Derim ben.
Anne.
Bir kilo var mı? Yarım kilo o kadar arası dedim. Derin.
On buçuk kiloymuş.
Evet.
Kızlar kolay gelsin. Ya bir cevap
Sağ ol, Allah razı olsun.
Adam neymiş ya vallahi.
verin ya.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Dedim.
Kim?
Tamam işte on buçuk kilo bura.
O işte.
Tam.
Anne.
Ne?
Sence gitmeli miyim?
Çuvalı bir kilo değil.
Ben olaydım orada bir. İşte tam bazen çıkıyoruz.
<laughs> Zaten satmazdık ya oğlum.
Anne.
E?
<laughs> Satmazdık ki sen olmayınca.
Anne ben de gidebilir miyim?
Baksana şu çuvalın darısını falan isterlerse biz ne yapalım?
Anne sence gitmeli miyim?
Biz de yem demem de her şey çuvalıyla alıyoruz.
Yani anne.
Darısı mı diyelim?
Anne.
Lan bitirmedin mi enişte?
Enişten bitirecek az kaldı dur. Şöyle bir de yakından yakından çekeyim şöyle biraz da.
Bunlar bitirirse ben seni bitireceğim.
Ya bu bıçak balta gibi.
Oo.
Aynen. Öbür kırmızı saplı olan vardı şundan. Yok.
Senin bıçak balta gibi mi?
İyi değil.
Balta mı kullanın yani?
İyi değil.
Ben olsam giderim Betül, bir gezerim bir gezerim şu dedenle. Ondan sonra cığıma. Onu evde durdurtmam.
Hmm. Kızım gittiğine çok kalınca pişman olabilirim.
Arkadaşlar Yasin de video çekmeye hazır bekliyor. Benim bitirmemi bekliyor, o da çekecek.
Durmaz orada dedim.
Evet benim cehaletim var.
Onun için
Anne ama sonra gelir.
<laughs>
bugün Aygır'da, Aygır Şelalesi'nde piknik yerinde onun videosu da var inşallah.
Onu bilemeyiz anan değilse. Anan sen kendin kafanda kurgula, ona göre davran.
Orada fasulye sattık bugün.
Ne o belim koptu.
Ben hemen gelemiyorum.
Ondan sonra bir de komşumuza, bir aile dostumuza on kilo fasulye istemişti, onu da hazırladık. Onun doğraması yapılıyor şu an. Kurutulacak bunlar.
Ben ne zaman gurur
Sıdık abla kulakların çinlesin sana.
Sıd- Sıdık ablam da köylüm. Kulakların çinlesin. Senin için bak emek veriyoruz burada, çalışıyoruz. Bahçeden topladık geldik. Burada ondan sonra doğranıyor şu anda.
Ya bak deli deli hareketler yapıp durma Yasin abi.
Yasin abisi yapma çocuğa ya. Çocuğuyla oynayıp
Yapma yapma
Bak
durma ya.
kızıma.
yapma.
Yaparım.
Evet Yasin abi. Son sözün alayın hadi kapatılacak.
Yorgunuz.
Yorgun musun?
Evet.
Söyle hadi bakayım. Ne diyeceksen söyle.
Köyün işi bitmediği için yorgunum.
He?
<laughs>
Bugün aygırda fasulye satacaksın diye mi yoruldun?
Hayır.
Ya?
Ya vurma oğlum bana.
Gezmekten oturmaktan mı yoruldun?
Aynen gezmekten yoruldum çok dolaştım.
Çok.
Ben de sevmem gezmeyi.
Hı hı.
Yorulurum.
Aslında gezmek demek yorulmak demek.
Aynen öyle. Gezmek demek üstün başın battı demek.
Evet arkadaşlar, başka bir videoda başka bir içerikte buluşmak dileğiyle Konya Bozkır Karacahisar köyünden herkese selam olsun.
Anam bu gruba. Bunu çok istiyorsan böyle. Bak bana yapma diyorum.
Ee, seyircide kalın arkadaşlar.
Kendin geliyorsun bana sataşıyorsun.
Ee, seyircilerimizden abone olmayan arkadaşlar abone olarak destek verebilirsiniz bize. Ee, beğeni ve yorumlarınızı da bekleriz. Hoşça kalın, dostça kalın, hayırlı akşamlar olsun.
Ben şimdi.
Acımadı be.
Yakışmadı.
Bye. Bye.
Yakışmadı.
Hı?
Bay bay.